Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tahminimce Raft'ın üçüncü videosunu çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bir saniye. Evet. Mükemmel. Şimdi bir saniye. Evet. Yatağımız. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyin. O şekilde gelin. Evet. Lahanamızın, lahuşumuzun diğer arkadaşı geldi. Seni de alalım. Sen daha tam büyümemişsin. Şimdi alalım. Şu an bitki işleriyle uğraşıyorum farkındaysanız. Ne bileyim, önüme gelen ilk iş oydu. <laughs> Oh, birazdan yemek yeriz. Balık tutarım birazdan belki. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Bu. Diğer tohum burada. Sen böyle gel. Evet. Sen de böyle gel. Ektik. Sula. Birazdan aa su. Su. Kovamızda su yok. Ama sulamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi? Evet. Teşekkür ederim. Şimdi seni de ektik. Evet, ağdakileri toplayalım bakalım. Şu an lan suya düştüm. Köpek balığı geliyor. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Düştüm. Bakın köpek balığı geliyor. Orada bak. Size yorumlarda köpek balığına isim e, vere, verir misiniz demiştim. Ama vermediniz. Çok üzüldüm. <laughs> Neyse şöyle bir balık tutalım. Hadi bakayım. Oyuna güncelleme gelince grafikleri falan daha güzel olmuş. Güzel, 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 güzel. Ortaya gir, ortaya gir. Ya, hayır, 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 hayır. Çek. Çok güzel. Bir tane balığımız var. <laughs> Koy. Hazır odunumuz da varmış. Bir şey yok. Tamam, geri koy. Eşyalar çok çabuk kırılıyor ya. Odun. Evet, çok güzel. Elimizde her zaman bulunsun. Orada da ben şundan yapayım.
Neyse hallederiz. Huu. Mükemmel. Piş hadi. Ama çok saçma bir şey var. Üstüne çıkınca zıplıyorum. Yanmıyorum abi. <gasps> Yandım yandım. <laughs> Neyse alalım. Alalım. Bu ağlar benim eşya toplamamı çok daha kolaylaştırdı arkadaşlar. Gel buraya. Çok güzel. Malzememiz de var. İp. Tamamıyla yapalım. Tamamıyla yapalım. Çok güzel. Çok güzel. Sen şöyle gel bakalım. Aa, çok fazla malzememiz var. Biraz sandığa bırakalım. Değil mi? Evet. Mesela şu an bana burada fazlalık yapan ne var, ne var, ne var? Bana elli tane ip yaramaz. Çok fazla. Ondan sonra bir elli daha var. O da çok fazla. Şöyle bana şu anda kırk ip ya da güzeli bizde kalsın. Aslında sandıktakiler de bizde ama olsun. Hadi ama amma da uğraştırdım. Okey. Ondan sonra mesela şu mızrak gereksiz. Toprak. Ama niye gelmiyorsunuz? Heh. Bu gereksiz. Gereksiz. Amma da uğraştırdın ya. Evet. Ondan sonra lahoşumuz falan burada. Başka ne gereksiz? Şu gereksiz. Şu gereksiz. Evet. Arkadaşlar ben bu gereksizleri bırakıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Sandığımız doldu. Tekrardan sandık yapacağız. Ama sandığı heh, şunu yapıyorduk. Sandığımı şuraya koymak istiyorum. Evet, sandık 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 sandık. Build. Boom. Tamam, yeter bu. Şimdi arkadaşlar gene ben gereksizleri bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ah, köpek balığı. Gel lan buraya. Nereye gel? Nereye saldırıyorsun? Nereye saldırıyorsun? Saldır. Hadi saldır, döveyim seni. Geldi. Git lan. Git. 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 Sır, sır. Aa, kırdı lan. Gıcık. Ağım da gitti. Neyse hallederim onları şimdi.
Evet. Oo, yemek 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 yememiz lazım. Neyse şu an havuçta duyuyoruz. Balığımız orada dursun. Hatta bir saniye. Evet, çok güzel bir şey buldum. A'lara geç. A nerede? A, A, A. A yok. Nasıl ya? Bu mu A? Yo. Bir saniye ya. Dur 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 dur. Ben level de gerilemedim. Buradan da yapılmıyor. Sen ben şu an ağın nerede, nasıl yapıldığını unuttum. A şu mu ki? Yo. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. O zaman bu. Hayır. Evet değil. A nasıl yapılıyor? Unuttum. Gerçekten ağın nasıl yapıldığını unuttum. Allah Allah. A. Yani ağı bulamadım. A yok mu oldu yoksa? on level, on level, on level. Ben şu an dokuz level miyim? Ben şu an dokuz level miyim? Evet, dokuz levelim. Mükemmel. Buradan yapılıyordur belki. Abi ip falan mı gerekiyor? İpim de var. Her şeyim var. Bence bu. Şunu bir deneyelim. Bu yoldur. Yok abi, alakası bile yok. Bu şu galiba. Evet. Çit gibi bir şey bu yani. Gereksiz. Ama neden yapamadım ben ağı? Ağ. Allah Allah. Neden böyle bir şey oldu? Arkadaşlar, ağın nasıl yapıldığını bulanınız ya da hatırlayanınız varsa lütfen söylesin. Çünkü planladığım şeyi yapamadım şu an. Ve çok sinirlerim bozuk. İç. Mükemmel. Odun koy. Su koy. Tamam, bitti. Uf. Ya buradan da yapılmıyor. Evet, buradan da yapılmıyor.
Gerçekten kafam karıştı. Hayır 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 hayır, gitme gitme gitme. Gitme. Evet. Neyse arkadaşlar. Bir üst kata çıkayım. Uyuyalım. Mükemmel. Uyuduk. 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 Ne oluyor? Hı. Gitme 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 gitme. Ne kadar çok eşyamız olursa o kadar iyi. Benim bu ağ sistemi yapmam çok iyi oldu ama ağın nasıl yapıldığını unuttum. Mükemmelim ya. Ya gerçekten mükemmelim abi. Level mi düştüm? Ne oldu? Sinirlerim bozuluyor ya. Level düşmüş olabilirim. Bu çok mantıklı. Bir şey de gözükmüyor ki. Sen şurada dönersen. Arkadaşlar. A. Yok. A on altı levelin. Ben level düştüm. on altı level hiçbir zaman olmadım ki ben. Nasıl ya? Şu an inanılmaz kafam karışık. Video uzadı ama neyse. Abi. Beynim yandı ya. Arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Nasıl yapacağım şu ağı? Ya da ben arkadaşlar en iyisi önceki videolarımı bir izleyeyim. Orada ağı nasıl yaptığımı gösteririm belki. Onda da göstermemişimdir ki. Neyse, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.